Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Putin'in en yakını öldürüldü. Rusya'ya ağır darbe vuruldu. Tümgeneral Vitali Gerasimov öldürüldü. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Rusya Merkez Askeri Bölgesi 41. Ordu Kurmay Başkan Yardımcısı, Putin'in de yakın adamlarından olan Tümgeneral Vitali Gerasimov'un Harkov'da öldürüldüğü açıklandı. Rusya'nın Ukrayna işgali 13. gününe girerken Ukrayna cephesinden çok önemli haberler geldi. Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Direktörlüğü'nden yapılan açıklamada Rusya Merkez Askeri Bölgesi 41. Ordu Kurmay Başkan Yardımcısı Putin'in yakın kurmaylarından Tümgeneral Vitali Gerasimov Harkov'da öldürüldü. Açıklamada Gerasimov dışında bazı üst düzey Rus subaylarının da öldürüldüğü ve yaralandığı aktarıldı. Gerasimov 2. Çeçen Savaşı'nda ve Rusya'nın Suriye'deki çok sayıda operasyonunda yer aldı. Vitali Gerasimov, Kırım ilhakının dönüşünde madalya almıştı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.